Madem bu zamanda küfrü mutlak Kur'an'a karşı çıkıyor. Küfrü mutlakta cehennemden ziyade dünyada da daha büyük bir cehennem var. Çünkü ölüm madem öldürülmüyor, her gün beşerde 30 bin cenaze ölümün devamına şehadet ediyor. Bu ölüm küfrü mutlaka düşenlere yahut taraftar olanlara, hem şahsın idamı ebedisi ve bütün geçmiş gelecek akrabalarının da idamı ebedisi olarak düşündüğü için, cehennemden 10 defa daha fazla dehşetli cehennem azabı çeker. Demek o cehennem azabını küfrü mutlakla kalbinde duyuyor. Çünkü her bir insan akrabasının saadetiyle mesut, azabıyla muazzep olduğu gibi Allah'ı inkar edenlerin itikadlarınca bütün o saadetleri mahvoluyor, yerine azaplar geliyor. İşte bu zamanda bu dünyada bu manevi cehennemi insanların kalbinden izale eden tek bir çaresi var. O da Kur'an-ı Hakîm'dir. Ve bu zamanın fehmine göre onun bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur eczalarıdır.